Merhabalar, bugün önceki videomuzun devamını çekiyoruz. Ee, yeni bir e, ekleme yapacağız. Önceki videomuzda çevredeki Wi-Fi ağlarını taratarak küçük ekrandan görebilmeyi sağlamıştık arkadaşlar. Şimdi ise bölgedeki dalgalanmaları, ağların dalgasını, e, iki nokta dört gigahertz'deki ağların dalgalanmalarını, e, göreceğiz. Hem bilgisayardan hem de O L E D ekrandan nasıl göreceğimizi göstereceğim. Ee, bu seferki projemizde, e, üç ayrı malzememiz olacak. Birincisini biliyorsunuz zaten, O L E D ekran. Diğeri ise, e, Arduino Nano, diğeri ise N R F, e, kullanacağız arkadaşlar. Bir tane N R F modülü kullanacağız. Arduino Nano ile yapmamın sebebi ise şu anda daha rahat, daha çabuk gösterebilecek olmam. E, bu serinin sonunda tüm, e, yaptığımız videoları birleştirerek bir küçük saat tarzı bir oluşum sağlayacağız. E, bunun yapım videosunu da göstereceğim sizlere. Şimdilik sadece göstermek amacıyla nasıl, yani ne işe yarayacağını tek tek göstereceğim. Sonra hepsini bir yerde toplayacağız. E, malzemelerimi göstereyim önce. Dediğim gibi öncelikle bir tane Arduino Nano kullanacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tane modülümüz var. Arduino Uno'nun, e, Arduino serisinin küçük kartlarındandır. E, Arduino herhangi bir görev, aynı görevi görebilir. Sadece birazcık daha küçük olduğu için projelerde daha da etkin olarak kullanılıyor. Büyük, büyük bir proje yapmıyorsanız. E, N R F, N R F göstereyim. N R F gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle küçük, e, anteni olan bir, e, modülümüz. Bu modül, e, aslında daha çok iki te-, mesela uzaktan kumanda yapımlarında ya da iki cihazı haberleştirmede kullanılıyor. O tarz projelerde de kullanılıyor. E, ama biz bu sefer çevredeki ağların analizini yapmak için kullanacağız. sekiz tane pini var gördüğünüz gibi. Biz bunlardan yedi tanesini kullanacağız arkadaşlar. sekizinci pini kullanmayacağız. Ee, bunun üzerinden gelen dalga iki nokta dört gigahertz'deki dalgalanmaları alıp Arduino'muza, e, yazdıracağız. Oradan da biz göreceğiz arkadaşlar. Ben çizimleri ve kodlamasını önceden yaptım çünkü burada yapmak uzun sürebilirdi. Videonun, e, bayağı uzatabilirdi. Bu ikinci aşaması. İlk, ilk aşamada biz Arduino üzerinden, e, biz alacağımız dalgalanmaları serial ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar her zamanki gibi bir, e, topraklama bir de güç, e, verdik. Diğer pinlerimizi de D on üç ve D dokuz ile D on üç arasındaki pinlerimize yerleştirdik arkadaşlar. Bunu, bu resmi ve kodları size ayrı ayrı vereceğim. E, devre şemasıyla beraber.
Bu, e, daha demin gösterdiğim resmin kodları arkadaşlar. Burada biz, e, direkt alacağımız görüntüleri, dalgalanmaları serial ekranda göstereceğiz. A S C I iki kodları olarak gelecek bize zaten. Burada ekrana yazdırırken sıralamasını verdim. Hani birden on dörde kadar tek tek yazdır. Ee, ekrana ne yazdıracağını belirledim. Ee, Serial Begin'i elli yedi bin altı yüzde başlattım. Gör-, daha rahat görebilmek için. Ee, burada kütüphanelerimizi ve alacağımız kodların, e, kodları belirledik arkadaşlar. Ç-, şimdi ise araçlardan Arduino kart yöneticisinden Arduino Nano'yu seçtik. Hiçbir değişiklik yapmadan kodlarımızı gönderebiliriz şimdi. Yükleme tamamlandı. Seri ekranı açtım. elli yedi bin altı yüz bandta dedi iki nokta dört gigahertz'de tarama başlatıldı ve şu anda çevremdeki Wi-Fi alanın veya herhangi bir, e, dalgalanma var ise iki nokta dört gigahertz'de onları buraya gördüğünüz gibi A S C I iki kodlarıyla yazmaya başladı arkadaşlar. E, on dört tane bulduktan sonra galiba tekrardan bir tarama yapacak ve yeniden bulacak. Bu bu şekilde arkadaşlar şu anda. Biz bunu, e, değiştireceğiz ve biz buradan direkt O L E D ekranın, e, yazdıracağız. Burada grafik şeklinde yazılacak. Orada daha deminki gibi A S C I kodları değil, bölgedeki grafik dalgalanması olacak arkadaşlar. E, dalgalanma halinde size gösterecek. Siz bu bölgedeki ne kadar ağ varsa artık onların analizini bu küçük ekran üzerinden yapabileceksiniz. Gördüğünüz gibi diğerinden tek farkı arkadaşlar. E, G N D V C C'yi zaten biliyorsunuz. Buradan direkt alıp A dört ve A beşe pinlerine, e, veri alması için O L E D ekranımızı bağlayacağız arkadaşlar. O L E D ekranımızı bağladıktan sonra, e, kodlarını açayım onun da. Bunun kodları birazcık daha fazla arkadaşlar. Burada tabi, e, özellikle Arduino O L E D'in şey Arduino O L E D diyorum. O L E D ekranın, e, kütüphanelerini eklememiz lazım. Kütüphaneler eklendikten sonra o ekranın seri ekrandan alıp, e, direkt O L E D ekrana yazdırmamız gerekiyor. Burada Arduino'nun, e, sağ ve şey O L E D ekrandaki yerlerin yazılacak, e, e, bilgilerin yerlerini belirledik. Kendisi otomatikman belirliyor. Çalışmamızı derleyelim. Kodlarımız doğru olduğunu ve Arduino'ya gönderebiliriz şimdi.
Şu an yükleme tamamlandı. O L E D ekranıma bir reset attıktan sonra O L E D ekranım çalışmaya başladı. Şu anda gördüğüm kadarıyla bölgedeki dalgalanmalar, e, O L E D ekranım üzerinde grafik şeklinde gelmeye başladı arkadaşlar. E, bu seferki videomuzda bu dalgalanmaları gördük. Diğer videomuzda ise buna tekrar bir ekleme yapacağız arkadaşlar. Siz şimdi şey diye düşünüyor da olabilirsiniz. Hadi biz bunları tek tek ayrı ayrı yapıyoruz. Hani ayrı ayrı cihazlar mı taşıyacağız yanımıza derseniz, bu kodların hepsini en sonunda birleştirip, e, bir menü gelecek mesela saatin üstünde. Butonlarla aşağı yukarı yaparak mesela Wi-Fi'leri tarama ya da iki nokta dört gigahertz'de dalgalanmaları tarama ya da herhangi bir seçtiğiniz Wi-Fi'nin kullanılmaz hale gelmesini sağlamak için yapacağınız saldırıları, e, belirleyeceğiz. Ve böylece hani çok seçenekli bir şekilde saatiniz olacak. Bu saat sizin için çok kullanışlı ve işinize yarayacak bir sistem olacağını düşünüyorum. Bugünkü videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Devamı için takipte kalabilirsiniz.